İl Genel Meclisi toplantısı Mehmet Bektaş Başkanlığında İl Özel İdaresi toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantıda Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler Komisyonu Başkanı Dursun Kaya, Hitit Üniversitesi'ne yönelik hazırlanan raporu okudu.
Hitit Üniversitesi'nden alınan bilgilere göre yükseköğretim bölgesel kalkınma odaklı misyon, farklılaşma ve ihtisaslaşma kapsamında makine ve imalat teknolojileri alanında ihtisaslaşan
Kaya, Yüksek Öğretim Bölgesel Kalkınma Odaklı Misyon Farklılaşma ve İhtisaslaşma kapsamında makine ve imalatları alanında ihtisaslaşan, bu alanda Türkiye'de tek üniversitenin Hitit Üniversitesi olduğunu söyledi.
Bu alanda ülkemizde tek üniversite olma özelliğini taşıyan üniversitemiz nitelikli araştırmalar gerçekleştirerek bölgesel ve ulusal kalkınma hedeflerine katkı sağlamaktadır. Çorum merkezde bulunan Hitit Üniversitesi Bilimsel Teknik Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde MÜPTİAM bulunan 9'u sağlık alanında olmak üzere 23 yöntemde akredite olmuş laboratuvarında çok sayıda testler yapılmaktadır. Diğer alanlara yönelik laboratuvarlarda ve akreditasyon süreçleri devam etmektedir. Eğitim birimlerimiz bünyesinde yeni program açma tekliflerimizde ilgili programlarda YÖK'ün belirlediği Türkiye geneli %85 doluluk oranı ve bölgesel ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak ilçelerdeki meslek yüksekokullarında matematik alanlar belirlenmiş ve yeni programlar teklifi buna uygun olarak gerçekleştirilmektedir. Üniversitemiz bünyesinde bir lisansüstü eğitim fakültesi, 19 doktora ve 57 yüksek lisans olmak üzere toplam 76 program, 8 fakülte, 31 program, bir yüksekokulda İngilizce ve Arapça olmak üzere 7 meslek yüksekokulu 60 program ile eğitim süreci devam etmektedir.